Buraya referans üzerine geldim. Çok memnunum. Hocalarıma çok teşekkür ederim. Bence Perfect English.
Ben de buraya arkadaşlarımın tavsiyesi üstüne geldim. Hocalarımızdan çok memnunuz ve iddialıyız.
Geldiğim için çok mutluyum. Bence Perfect English.
Sınavın çok zor olduğunu düşünüyordum. Fakat işte derslere girdikten sonra ve buradaki eğitimi gördükten sonra sınavın o kadar zor olmadığını anladım. Sınavıma girdim ve gayet iyi geçti ve o sınavın gerçekten çok basit olduğunu hocalarımın anlattığı gibi yaptım ve başardım.
Dil alanında gerçekten güzel şeyler sağladı.
Perfect English gerçekten dil alanında çok başarılı bir dil okulu. Bizi sınavlara bomba gibi hazırlıyor.
Bu kursa geldim çünkü diğer kurslarda göremediğim aile ortamını bu kursta gördüğümü söyleyebilirim rahatlıkla. Hocalarımız sadece bizim için öğretmen değil, aynı zamanda bir arkadaş oldular.
Burada kendimi bir aile içinde hissediyorum. Ailemden çok onlarla görüşüyorum, onlarla vakit geçiriyorum. Dersler özellikle ders konularında çok ilgililer.
Biz sizin için Ankara'yı dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi Perfect English'e geldik. Dil Eğitim Merkezi'ne. Burada İngilizce nasıl öğrenilir, ne kadar sürede öğrenilir? Gelin hep beraber profesyonellerinden dinleyelim.
As to why they think Perfect English is one of the best academic schools in Ankara. Come and visit us, come and speak to us, find out for yourself what makes Perfect English better than everybody else.
Diğerleri anlatırken biz öğretiriz anlayışıyla yola çıkan Perfect English Eğitim Kurumları yılın en iyi dil okulu ödülünü almaya hak kazanmıştır ve onun başkanı, başarılı genç idealist yönetim kurulu başkanı Sayın Zafer Baykal da zaten sahneye çıktı.
Her zaman söylüyorum, sizin için geziyoruz, dolaşıyoruz, araştırıyoruz. Neden siz en iyi öğrenin, en iyi bilin diye.